Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süt nasıl pişirilir onu göstermek istiyorum ve süt hakkında da biraz bilgi vereceğim bu arada. Şöyle ben büyük bir tencerede pişireceğim. 5 kilo süt pişireceğim ben. Bir kere sütünüze uygun bir tencere seçin. Tenceremi suyla çalkaladım ve sütü ondan sonra koyuyorum. Öbür türlü eğer direkt kuru tencereye sütü dökerseniz sütünüzün bütün vitaminleri, kaymakları tencerenin dibine, kenarlarına yapışır. İçerisine böyle bir kaşık koyuyorum ben. Çelik bir kaşık olsun, tahta kaşık kullanmayı. Onu da suyla hemen ıslatıp koydum. Ocağın altını da yaktım. Böyle ara ara karıştırarak, başında da durarak taşırmadan pişireceğim. Başından ayrıldığınızda mutlaka altını kısın sütün. Süt bütün memeli canlıların yavrularının beslenmesi için harika bir besin. %80-90'ı sudan oluşuyor. İçerisinde kazein, lipidler, kalsiyum, magnezyum, fosfor, iyot gibi çok güzel mineraller var. A, B, C, D, E ve K vitaminleri var. Protein yönünden çok zengin. Özellikle gelişme çağındaki çocukların süt içmesi çok önemli. Süt içen çocukların boyu çok güzel uzar. Laktoz var. Laktoz faydalı bağırsak bakterilerini geliştirir. Laktoz alerjisi olanlar süt tüketmesinler. Süt çok iyi bir besleyici madde bütün canlılar için ve bu arada mikroorganizmaların, yani zararlı mikropların gelişmesi için de çok iyi bir besin. O yüzden bademcik iltihabı, faranjit, idrar yolu enfeksiyonu olduğunuz zaman süt içmeyin. Süt bu enfeksiyonların iyileşme sürecini uzatır. Özellikle bademcik iltihabında süt içtiğiniz zaman hani boğazım yumuşasın diye insanlar genelde süt içerler. Bu çok yanlış bir davranış. Çünkü orada bademciklerin üzerinde üreyen mikroplar bu sütle beslenerek her gün daha da coşarlar. İyileşme süreciniz uzar. O yüzden bademcik iltihabı, faranjit, idrar yolu enfeksiyonu olduğunuzda iyileşinceye kadar süt içmeyin. İdrar yolu enfeksiyonlarında da süt idrarın asidik ortamını bozar, alkalileştirir ve mikropların orada daha çok üremelerini sağlar. Sütün içerisinde yani açık süt alırken güvenilir yerden almaya çalışın. Veteriner kontrolleri yapılan yerlerden almaya çalışın. Çünkü sütün içerisinde brusella, malması, şap hastalığı, tifo, paratifo, kolera, dizanteri gibi hastalıklar sütle geçebilir. Süt pastörize edilir ve UHT denilen bir sisteme tabi tutularak içerisindeki bütün mikroplar öldürülür.
Biz de bu açık aldığımız sütleri evde kaynatırken şuna dikkat edeceğiz. Bakın sürekli karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Kaynama noktasında sürekli karıştırın. Özellikle mikroplar bu köpük kısmının üst yüzeyinin içerisine saklanarak burada canlı kalmaya çalışırlar. Bu köpüğü sürekli karıştırarak ısıyla temas ettirip mikroorganizmaların ölmesini sağlayın. Ve en az 5 dakika kaynadıktan sonra sütü kaynatın lütfen. 5 dakika kaynaması çok önemli. En az 5 dakika. Evet, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Benden de bugünlük bu kadar.